Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ هُمُ لِفُرُوجِهِمْ حَافِزُونَ. لِفُرُوجِهِمْ iffet demektir, korunma demektir. Allah Azze ve Celle mealen bize dedi ki onlar iffetlerini korurlar. Ne kadar önemli bir konu ya. İnsanlığın değersizleştirdiği, önem vermediği konulardan bir tanesi budur. Allah burada bize hem kadına hem erkeğe diyor ki iffetini koru. Vallahi bazen böyle sokaklarda yürüyorum. Öyle kardeşler görüyorum ki ya Rabbi diyorum, hidayet nasip et ya. Ne olur hidayet nasip et. Böyle ölmesin. Bu açıklıkla ölmesin. Bu namazsızlıkla ölmesin. Ya Rabbi bunlar seni tanımamış, bilmemiş. Çok özür dilerim abiler. Çok özür dilerim. İnsan kendi evinde giymeyeceği kıyafetleri artık sokaklarda giymeye başladı. Allah Azze ve Celle bize ne dedi? لِفُرُوجِهِمْ. İffetlerinizi koruyun. Ama bakıyoruz ki abiler, maalesef dünyanın bu iffet noktasına değersiz kıldığı en, en, en zirve bir yılda yaşıyoruz. İnsanın en çok önem vermesi gerektiği bir mesele iffet meselesidir. İffet bir hazinedir. Herkese verilmez. Allah Azze ve Celle bize bu ayet-i kerimesinde diyor ki siz bunu koruyacaksınız. Bak bizi nasıl terbiye ediyor bu ayetler. Abiler bugün iffet korunmadığından dolayı birçok kardeşler var. Çok özür dilerim, isim de vereceğim. Bugün gece kulüplerine, pis evlere, pavyonlara, barlara çok özür dilerim. Düşen nice kızlarımız var, nice genç kardeşlerimiz var. Bunun sebebinin altında ne yatıyor? İffet muhafaza edilmediğinden dolayı o masalara yancı olmuş. Oysa bir zamanlar bu genç kardeşlerimiz annesinin ve babasının göz bebeğiydi. Üşümesin diye yorganı üstüne atan, hasta olduğunda dertlenen anne babalardı. Ne oldu şimdi size kızlarımız? Li furucihim. İffetlerinizi koruyun. Ama korumadılar. Korumadıklarından dolayı bugün birçok ailenin yıkılmasına sebep oldu bu olay. Birçok boşanmanın altına bakın, bu mesele çıkıyor. Birçok intihar meselelerine bakın, altında bu var. Li furucihim. İffetlerinizi niye korumadınız? Türkiye maalesef bu alanda çok dibe indi. Ne yapılması gerekiyor? Li furucihim. İffetlerinizi korumanız lazım. Bak gencecik adamlar var burada. Genç kardeşlerim, bu çağda eğer iffet ve namus meselesini korumaz, eğer bunun üzerine dertlenmezsen ihtiyarlık evresinde çok ağır bedel ödettirir. Gençlik evrende yaptığın haramlar, gençlik evrende girdiğin iffetsizlik meseleleri insanın ihtiyarlık döneminde elem ve musibetlere giriftar eder, düçar eder. Demek ki Allah Azze ve Celle bize burada iffetlerinizi korumamızı, kadın ve erkek olarak iffetlerinizi korumanız sizin için hayırlıdır diyor.